Fenerbahçe, Chelsea'den Christopher Nkunku için menajeri Pini Zahavi ile temas kurdu. Sarı lacivertlilerin hedefi 12 milyon euroluk maaşının yarısını ödeyerek Fransız sol kanat oyuncusunu kiralamaktı. Ancak İngiltere'den gelen haberlere bakılacak olursa işler hiç de beklendiği gibi gitmeyecek. 35-40 milyon euro. Levi haberine göre, Chelsea'nin Christopher Nkunku'yu ucuza bırakmaya niyeti yok. Fransız sol kanat oyuncusunun Londra ekibi ile 2029'a kadar sözleşmesi devam diyor. Nkunku 2 yıl önce RB Leipzig'ten 60 milyon avro karşılığında transfer oldu. Şimdi Fenerbahçe'nin de ilgilendiği oyuncu için 35 ila 40 milyon euro arasında bir rakam düşünüyor.